El-Vücut, Allah vardır, varlığında şüphe yoktur. El-Vahdaniye, Allah birdir, onun ortağı yoktur. El-Kidam, ezellik, Allah'ın varlığının başlangıcı yoktur. El-Beka, Allah'ın varlığının sonu yoktur, o ölmez, yok olmaz, değişmez. El-Kıyamu bin nefs, Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yoktur, her şey ona muhtaçtır. El-Kudra, Allah her şeye kadirdir, kudreti aklen mümkün olan şeylerle alakalıdır. Aklen mümkün olan şeyler ise yaratılmışlardır ki bunların bir yanda varlığı ve başka bir yanda yokluğu aklen mümkündür. El-İrade, meşiyet, aklen mümkün olan şeyleri vasıflandırmaları mümkün olan bazı sıfatlarıyla belirli bir zamana tahsis etmektir. Allah dilediğini dilediği vakitte ve dilediği şekilde yaratandır. El-İlim, Allah her şeyi, Allah her şeyi ezeli ilmiyle bilendir. O bütün malumatları kapsayan tek ve ezeli ilmiyle kendi zatını, sıfatlarını ve yoktan var ettiklerinin hepsini bilir. Onun ilmi yenilenmez, değişmez, eksilmez ve artmaz. Es-Samu, Allah Allah her şeyi ezeli, Allah ezeli işitmesiyle her şeyi işitir. Onun işitmesi başkasının işitmesine benzemez. Onun işitmesi kadimdir, başkasının işitmesi ise yaratılmıştır. Allah kulak ve herhangi bir alete ihtiyaç duymaksızın işitilen her şeyi işitir.
Aferin.
El-Basar, Allah ezeli görmesiyle her şeyi görür. Onun görmesi bizim başkasının görmesine benzemez. Onun görmesi kadimdir, başkasının görmesi ise yaratılmıştır. Rabbimiz var olan her şeyi göz ve herhangi bir alete ihtiyaç duymaksızın görür. El hayat, Allah ezeli, ezeli ve ebedi bir hayatla mevsuftur. Onun hayatı bizim hayatımıza benzemez. Onun hayatı ruh, et, kan, sinir ve iliğe bağlı değildir. El kelam, Allah ezeli ebedi kelamla tekellüm eder. Onun kelamı birdir, başlangıcı ve sonu yoktur. Onun kelamı ses, harf ve herhangi bir lügatle değildir. El muhalefetun lil havadis, Allah yaratılmışların hiçbirine benzemez.
Aferin oğlum maşallah. Bismillah aleyk.